Sevgili dostlar, yeni bir Clash of Clans videosuyla, ligin altıncı günüyle, aslında bizim için final niteliğinde olan bir günle hepinize merhabalar diyorum. Bu arada sesteki arkadaşlara bir selam vermiş olalım. Onlar da bizlere eşlik edecek. Siz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Abi öncelikle bakın, ligin en önemli günündeyiz.
Teşekkürler abi, hoş bulduk.
Hemen şöyle bir kısaca sizinle bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada altıncı günde olduğumuzu zaten belirtmiştim. Şöyle bir mantık var ki geliyorum arkadaşlar, ikinci sırayla yapıyoruz ve aramızda yıldız farkı yok denebilecek derecede az. Rakip şu an baktığımda altı savaş yapmış, biz dört savaş yapmışız. Aramızda iki savaş fark olsa da yıldız sayısı olarak öndeyiz. Bu arada hatırlatmak istiyorum, mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bunu belirttikten sonra şu an an itibariyle abi ortalama on yıldız fark var. sekiz öyle desen aynen on yıldız diyelim yani ortalamasına. Bunun haricinde şimdi tamam yıldız olarak önde gelmiş olabiliriz ama tek bir kaybımıza lig elden gider abi. Ondan dolayı kesinlikle bir yıldızın önemini bilerek ekibi oluşturmaya çalıştık. Savaşları yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Aslında hiç tek istemiyorum derken şöyle bir bakayım dedim. Tekte kalan yok değil mi? Tekte kalan yok. Aynen, çok şükür. Olan altlara doğru gelirken bir korktum. Erdem ne yapmış? Erdem saldırmadı değil mi? Tamam, Erdem saldırmadı zaten. Orada sıkıntı yok. Bir an onun savaşından korktum ama bu arada rakip de abi full on dört girmiş. Böyle bir şey yok ya. Baksana. Abi gerçekten yirmi sekizinci sıraya kadar on dört, bir araya bir tane yirmi beşinci sırada full on üç karışmış herhalde. Abi adamlar psikopat olmalı. Biz bu kadar on yedi kişi girerken bile ulan dedik biz çok mu on dörtle girdik acaba diye bir düşünmedik değil. Şimdi ben canlı canlı savaşımı yapacağım ama öncelikle hemen şurada Yusuf arkadaşımızın savaşını izleyelim. Daha sonra ufak ufak yorumluya yorumluya giderek ben de savaşımı sizlerle beraber gerçekleştirmek istiyorum. Şöyle bir, bu arada <laughs> belirtmeyi unuttum ama bu e, gördüğünüz gibi gri olarak çek, e, çekiyoruz artık videoları. Zaten geçen yazdan da bir habersinizdir yani o şekilde çektiğimizin. Onu belirttikten sonra abi şöyle bir şurayı bir kısmak istiyorum. Abi oyunun sesini çok fazla açtığımı düşündüm bir an. Tamamdır. Herhalde şu an ideal olduğunu düşünüyorum. Kraliçe yürüyüşü, barbar kraliçeyi soktuktan sonra orada bir kaya saçara düşürecek. Süper ejder saldırısı gelecek. Ne kadar birim indirirse kendi için o kadar kar diyelim. Çünkü balon, bu arada balon çok fazla almamış mı ya? Ne diyorsunuz? Bana balon fazla geldi ama gene üçlediğini görmüştük.
Yani
Bakalım orada nasıl iş yapmış. Zeppelin'le tuzakları topluya topluya gidecek muhtemelen. Abi zehir çarpacak mısın şuraya? Zehir bekledim ama henüz zehir gelmedi. Belediye düşecektir. Bir öfke at oraya. Ha bak, klonlu sistemle yapmış. Aslında çok mantıklı biliyor musun? Bak bu kombinasyonda klon çok mantıklı aynen. Ben normalde kullanmadım ama Klonlu sistem de çok mantıklıymış. Biz de şampiyonu her zaman için en sona saklıyorduk. Arkadaş biraz da erken kullanmış. Mantıklı bir hareket bence bu kadar. Abi gerçekten altı tane almasına rağmen altısı da ayakta mı ejder, ejderlerin? Rakibin savunması mı düşüktü? Yo, savunması da düşük değildi.
Abi sıkışık bir düzen ya. Yani rahat bir güç olmuş o yüzden.
Değil mi?
Aynen.
Toparlaması kolay oldu ama gene de bak, rakibi küçümsemekten ziyade adam güzel toparlamış abi.
Aynen.
Güzel şekilde savaşını çıkarmış. Helal olsun diyorum kendisine de. Güzel iş çıkarmış. Yani şurada artık ejder gittiğini görüyorum. Burada bir ejder mi iki ejder mi geliyor burada?
Kaç kişiyi de ucu ucuna almış ya.
Tek ejdermiş. Aynen, tek ejder oradan devam ediyor. Allah'tan süresi varmış abi bak. O süreyle kazanmış bence. Biraz hızlatmak, hızlandırmak istiyorum şurayı.
Aynen.
Süresi kısıtlı olsaydı, orduyu biraz geç bırakmış olsaydı demek ki G G'ymiş abi. Koruyucu mu almış lan bu kadar birimi de?
Hı.
Ulan helal olsun.
Aynen.
Vallahi helal olsun. Bak hızlandırınca baktım. Koruyucu da güzel işlemiş.
Selam.
Aleyküm selam. Burayı da indirdikten sonra vallahi güzel üç yıldız çıkarmış.
Aleykümselam.
Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen ben kendi savaşıma geçmeden önce genel olarak zaten arkadaşlar savaşlarını gerçekleştirmiş. Bizim de ordumuzda şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum. Unicorn'u yatırdım. Bu arada Taşkın hoş geldin. Videodaydık biz de. Tam abi kime niyet kime kısmet diyelim.
Hoş buldum.
Sen de geldin. Güzel bir burada yarasa saldırısı yapacağız. Bunun yanında benim yarasa saldırılarımın ne kadar meşhur olduğunu bilirsin değil mi sen? <laughs> Abi şimdi Kuvayi Milliye ile hemen karşıma on üçüncü sıraya girmek istiyorum ama şöyle bir mantık var. Unicorn'u yatırıyorum arkadaşlar. Barbar Kara'nın da seviyesi düşük olsa da şöyle bir buraya girmek istiyorum. Genel çerçevede bir mantığı anlatmak istiyorum. Kartal topunun oraya girmeye çalışacağım. Kartal topunun oraya düşürürsem zaten muhtemel olarak söylüyorum. Sağ veya sol kısımdan mı girsem diye bir düşündüm ama bana mantıklı gelen aslında e, direkt belediye binasının o kısmı oldu. Neden diyeceksiniz? O kısmı komple düşürdüğümde zaten burada büyücü kulesi bir adet kalıyor. Bunu dondurmayla alırız. Şampiyonla şu kısmı çıkartırız. Daha sonra yarasayla ne var ne yok indiririz diye düşünüyorum. Mantık bu. Önümüzde neler çıkacak beraber göreceğiz. Bu arada alttan girmek de mantıklı. Çünkü belediyeye kadar Zeppelin'e gittikten sonra belediyeyi bile rahat bir şekilde indirebiliriz. Mantık çerçevesi bu şekilde, sahaya ne kadar yansır bilemiyorum. Hadi o zaman başlayalım ve görelim neler bizi bekliyor. üç adet dondurmam olduğunu unutmamam lazım. Unutmamam lazım. Unutmamam lazım abi. üç defa söyledim.
Ama unuttum diye.
<laughs> Aynen. Şimdi bak abi. Hemen şuradan bir bebek ejderle başlayalım istiyorum ama bebek ejderden ziyade okçu kraliçeyle bir ufak bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Şuradan bir barbar kral. Barbar kral onu indir. İndirmeden ölme. Ulan bir tane daha çarpamadın mı lan? Bir tane daha mecburen attık. Şuradan artık bebek ejderi atabilirim. Elimde bir adet duvar yıkıcım mevcut. Bir tur bekleyerek şuradan buz golemini attım abi seri şekilde. Hemen şurada duvar yıkıcımı bırakmak istiyorum.
Bir tur bekleyerek abi Barbar Kralı saldım. İçeri girmesi lazım. Kraliçenin yeteneği biraz erken gidecek gibi duruyor. Ulan kraliçeye birim vurmuyor. Bu kraliçenin canı nasıl gitti? He ya doğru ya. Unicorn'um yoktu değil mi? Bak unuttum, detaya gel.
Hmm,
O kraliçe orayı alabilir mi ki? Alamaz. Alabilir mi? Ulan kartal topunu çıkar. Ne olursun çıkar bak. Tamam. Kart, tamam.
alır alır.
Kartal topu çıktı, en azından bak ona sevindim. Ben de diyorum bunun canı neden dolmuyor? <laughs> Tamam abi.
Hı.
Alttan gireceğimizi belirtmiştim. Ufaktan şöyle bir ejderi bir tanesini bırakmak istiyorum. Bir tur bekliyorum. Şuradan da bir tane bırakacağım. Hadi abi. Şuradan iki tane balon bırakıyorum. Ejderler bir toplansın. O kısmı da gidersinler. Tamamını o şekilde bırakacağım. Tamamdır. Şöyle bir girebilirim artık. Şöyle balonların da tamamını bırakıyorum. Koruyucuyu bıraktım abi. Elime zeplini aldım. Bir tur bekliyorum. Ve artık içeri girebilirim. Biraz daha bekleyerek tam şu noktada koruyucunun yeteneğine basıyorum artık. İçeriye girebiliriz. Elime öfkemi aldım. Bir öfke şurada kullanacağım. Bir öfke de belediyenin oradan artık zepline vermek istiyorum. Abi direkt orada belediyeyi düşürün. Ne var ne yok. İndir belediyeyi, çok güzelsin. Biraz şampiyonu devreye sokmak istiyorum. Şuradan büyücü kulesinin oradan gidelim. Ama orada detaylı bir arkadaşlar şey durumu da var. Bakın kaya saçarlar ayakta kaldı. Bize sıkıntı çıkartacak. Bakalım ne kadar yürüyecek. Şampiyon iş sende abi. İş sende. Şampiyonun yeteneğini hemen basıyorum. Şampiyon düştü. Artık yarasalar devreye sokabilirim. Çünkü orada diğer birimlere odaklanacak. Yarasalar iş yapabilir. Lan dur, donduralım bir tur. Gelin içeriye doğru. Ulan arkadaş birini donduruyoruz, birini gidiyor. Tamam. Orayı da aldık ama şurayı alamayacağız. Bir zehir attım. Abi yapma be. O kadar da şeye gitmezsin bak. Tahmin ettim o belediyenin oradakiler sıkıntı çıkartacak diye ama neyse yapacak bir şey yok. yüzde seksen bir pozisyonundayız. Ee, şuradan kullansam bu iki tane okçu güme gidecek. Şu neyse çöp olsunlar şurada. Yapacak bir şey yok. Üste biraz daha çıka-, çıksaydı üç gelirdi biliyor musun? Veya şöyle bir mantık var. O kraliçeye unicorn şifa basıyor olsaydı bence rahat gene üç gelirdi. Ama tabii ki gene de ben beğendim bir savaş stiliydi. Yani yarasayı bu aralar kullanmaya başladım. İş yapıyor. Hemen şöyle bir genel çerçevede baktığımızda zaten beş savaş tamamlanmış. on bir yıldıza devam ediyoruz. Rakip altı savaşla on üç yıldız çıkarsa da biz beş savaşla on bir yıldız çıkarmışız. altıncı gün güzel gidiyor. altıncı günü kazanırsak garanti olarak zaten ligden çıkmış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü artık önümüze engel kalmıyor. üçüncü sırayla aramızda bayağı fark var. Bunun yanında ekstra bir durum yok. Kuvayi Milliye'yle saldırımızı yaptık. Nizami Cedid'le de Erdem'in videosunda saldırı yapacağım. Ondan dolayı burada yapamıyoruz. Yusuf'un da saldırısına baktıktan sonra son olarak Hakan'ın saldırısına bakalım arkadaşlar. Ufaktan toparlamış oluruz. Hakan burada ne yapıyor? Şöyle baktığımda lav tazıyla belediyeye gideceğini görüyorum. Burada ejder saldırısı, ejder balon. Abi çok Çok değişik bir ordu ya. Bak bu ordu ne kadar iş yapabilir diye merak ediyordum ama bakalım süper, aynen süper büyücülerle.
Şöyle düşün abi.
Evet.
Hakan abi golem dışı birlikte saldırmış. Bu da büyük başarı.
<laughs> Bir de o var bak, Hakan sürekli golemle saldırır. Yani abi Hakan golemin dışında da orduyla savaş yapamıyormuş. Bir de bunu anladık aslında, biliyor musun? Çünkü bak <laughs> gerçekten bak golemle yapsa yüzdeyi daha fazla alabilirdi belki.
Golemle de yaptı tek söylenen.
Abi gerçekten ordu ölsün diye atmış sanki.
Aynen.
<laughs> Ben şu an onu gördüm. İzlediniz mi siz bu arada Hakan'ın savaşını?
İzliyorum abi. Garanti ikiye girmiş bence.
İzledik abi.
Hayır, Hakan resmen savaş, ya savaş olsun diye girmiş yani.
Aynen. İki alayım da tutayım.
Normalde Hakan demiyorum. Yok ya beni yenebilen var mı bilmem ne muhabbeti yapıyordu ama ya tabii ki güzel savaşıyor. Eyvallah güzel hoş adamsın da Hakan'cığım. Yani bu saldırıyla olmaz kardeşim. Bizimle değilsin. Hakan'ı direkt eledikten sonra Hakan zaten köyün yarısını bırakmış abi. altmış beş pozisyonda kor-, koruyucunun yeteneği var mı diye baktım. Ulan koruyucuya koruyucu demiştim. Şampiyona bile görünmezlikle beraber altmış dokuzu tamamlamış. Hakan'ın da eline koluna sağlık dedikten sonra. Abi genel olarak ligin altıncı günü bu şekildeydi. Güzel şekilde devam ediyor. Burada burayı zaten savaşa almamıştık. Çünkü Erdem'e devretti yerini. Diğer arkadaşlara saldırılara devam ediyoruz. Ligin altıncı gününden bu kadar diyelim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.